Sevgili YouTube hanımefendiler, beyefendiler, hepiniz Osmanlı İmparatorluğu'nun Türkçe seslendirme videosunun ikinci partına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım ki haliniz, vaktiniz, keyfiniz yerinizdedir. Çünkü benimki bomba. Özellikle birinci video verdiğiniz destekten sonra dedim ki benim bunun part 2'sini çekmem lazım. Hemen birinci videoda göstermediğim seslendirmeleri hemen sevgili YouTube'a göstermem gerektiğini düşündüm ve videonun başına, oyunun başına oturdum. Şimdiden herkese iyi seyirler. Abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın ve birinci videodaki yorumlarınızı da okuduğumu bilin. Çünkü birinci videoda yazdığınız bazı yorumlarda demişsiniz ki abi Fatih Sultan Mehmet'in toplarını nasıl ateş ettiğini, ateş sesinin ne olduğunu göstermemişsin. Ondan sonra cıma çağ atlarken köylülerin ya da askerlerin sesleri değişikliğe uğruyor, gelişiyor, onları göstermemişsin gibi yorumlar yapmışsınız. Hemen bu videoda onların da olacağı ve diğer birinci videoda göstermediğim tüm seslendirmeleri sizin için göstereceğim efendim. Herkese iyi seyirler. Öncelikle hemen şuradan Enter'a basıyorum ve chat'e inna cifi yazıyorum. Bunu da bir noktada 3. sezon güncellemesinde anlattım ama şöyle söyleyeyim, Age of Empires 4'te de cheat modu geldi. Age of Empires 2'de olan. Mesela hemen onu yazdığınızda hiç bekletmiyorum sizleri ve direkt evi bakın böyle inşa ediyorum.
Anunum. Yaparım.
Onu da araya sıkıştırmış olalım. Tık, gördünüz mü?
Aa.
Şimdi işçileri hemen kadın erkek olarak
Anonum. Yorarım.
Buyur.
ayırıyoruz.
Kit.
Hemen şuradan birazcık işçi basıyoruz.
Nü. Munda.
Beklerim.
Bekle. Ne al?
Buyur. Buyruk.
İşçilerimizi bir araya alıyoruz.
Yola giteriz.
Buyruk. Toruşuruz.
Uluşin tamam.
Buyur. Yola düşe. Munda. He. Kiterim. Men kiterim.
Eşit.
Anonum. Tepreş. Nü. Tamam.
Tamam.
Anunuz. Uluşinler. İl. Uluşin olur.
Anonum.
Hemen şuradan öncelikle kadın işçilerin bir seslerine bakalım.
Uluşinler.
Menli. Evet. Yola kiteriz.
Yola kiteriz.
Ye. Tamam.
Ye.
Yola kiteriz. Anlaştırım.
Ay arada bir tane erkek varmış. Çık oradan.
Görürüm.
Uluşinler. Olur. Buyur.
Uluşinler bekler.
Uluşinler bekler.
Doğruşun uluşinler.
Doluşun uluşinler. Hemen bir değirmen yapalım yemişe.
Yaptırım.
Yaptırım.
Anukus. Tamam.
Hemen şuradan bir de maden kampı.
Yaptır. Altında.
Aa.
Ah.
Uluşinler eşitin. Uluşinler tepreşin. Evet. Yemiş.
Yemiş. Uluşinler. Tepreşin.
Buyruk. Uluşinler ayıt kılın.
Uyuşinler. Ayık kılın.
Evet.
Mingüçi.
Hemen gözcüye de bakalım. Öncüye.
Evet.
Emet.
At minerim.
At minerim.
Yolun yoruk.
Ngılıç konuşarım. Yolun yoruk.
Kiterim.
Hemen şöyle ikinci çağa geçiyoruz.
Uluşinler anuk. İş kılarım. Anlaşamam. Sevne hazırım.
Büyük gerek.
Uluşin buyruk gelir. Uluşin tiz tepreşin.
Tis depreşin.
Harayna kılarım.
Harayna kılarım.
Körürüm emet. Tamam.
Görürüm evet, körürüm evet.
Uluşin hazır.
Hemen şuradan iki tane kışla yapalım.
Yaptırı başlar.
Çünkü ilk videoda biliyorsunuz ki mızraklıların sesleri yoktu.
Sevnedim.
Piyadelerin yani silahşörlerin sesleri yoktu. Bir de okçuların. Bu beta'da olmasından kaynaklıydı o videoyu çekerken. Şimdi hemen şuradan bir mızraklı çıkaralım bakalım. Hemen şuradan evde yapalım.
Uluşin buyruk gelir. İşe başlarım.
Yaptır. İş bizi bekler. Sevgi.
Uluşin, tepreşin.
Ulaşın, tepreşin.
Evet, Yaptırı başlarım.
Hemen şuradan okçu da yapalım.
Sevnedim.
Ezgü kıldı.
Turdu. Erinçtim.
Erinçtim. Bir noktada artık sesler değişmeye başladı.
Uluşine yangı buyruk gerek. Amdı uluşimler. Anlaştırım.
Uluşin tepreşin, amdı uluşinler.
Tek tek nasıl seslendirme yapıyor bunlar?
Toruşa hazır. Amdı kiterim. Emet anlaştırım. Kürerim.
Kürerim, eddirim gibi kadın köylüler de böyle sesler çıkarıyormuş.
Evdirim.
Hemen mızraklara geçiyoruz.
Buyur. Yer evrülü. Men yorma başlarım.
Olturnak tarışta.
Sesiniz çakın. İlgeri.
Mingücü hazır. Buyruk bulursun.
Buyruk bulursun.
Miten hazır munda. Olur. Anatu kiterim. Öldür.
İlgir.
Erin. Alkısta. Buyur.
Buyu.
Anatu. Tez.
Ki mızraklarında sesleri böyleymiş. Toplu hareket ettiğinde de az çok az önce gördünüz.
Buyruk gel. Mitan hazır, mitan erin. Mansa. Mitan erin. Mitan yokar. Ardım sıra gel.
Ardım sıra gelin gibi seslendirmelerde mevcut mızraklarda. Şimdi isterseniz bir de okçulara bakalım.
Çar, hazır, okçular, çekin. Okçular, tepreş.
Hemen şöyle biraz daha okçu basayım.
Buyurun, hazır. Buyurun, hazır. Çar, hazır. Okçu yolda. Tamam.
Tamam, okçu yolda.
Toruşurum. Okçu yol kiter. Kiterim.
Kiterim.
Anut kılın.
Anut kılın.
Mansa. Anlaştı.
Anlaştık da diyor bak arada.
Okçular. Mansa. Evet, olur. Okçu. İlgeri. Anlaştı. Ya. Okçular. Basın.
Okçular basın.
Okçular. Mansa. Olur. Arayna. Okçular. Mansa. Mansa.
Mansa diyerekten de okçular sesleniyormuş.
Okçular. Hazır. Mansa.
Hemen şuradan bir çağ binası daha atalım.
Uluşin munda. Tamam anlaştırım.
Kuşatma makineleri ücretsiz. Hemen şunu da yapalım. Bir de onların seslerine bakalım.
İşe baş. Ye olur. Pek ala inşa olunmuş binadır.
Plan muhasara hazır.
Şimdi gene işçilerin sesine bakıyoruz.
Dihkan, vazifeyi nev virud eyler. Harekete intikal eyleriz dihkan. Dihkan, pergaller açılsın.
Pergaller açılsın.
Dihkan, azimet eğlenecek mekanlar mevcuttur. Emir eylersin.
Taharriye iptida eylerim.
Dihkan hazır vaziyette intizar eyler. Dihkan fergaller açılsın. Dihkan hareket eyleyin.
Hareket eyleyin.
Sayd eylemeyi severim.
Sayd eylemeyi severim.
Kemankeş, kemankeş, hareket eyleyin. Daha seri.
Ne emir vaktidir. Cümleniz dakik olsun. Bundan ne ala iş eylemeye hazırım. Simat için sayd eylerim.
Simat için sayd eylerim.
Nere azimet eyleyim? Sayd eylemeyi severim. İcraat vakti. Bunda ne alaet çıkar? İcra olunacak bir iş ver.
İcra olunacak bir iş ver.
Onu senin için inşa eyleyeceğim. Odun top.
Tamam. Ne icra eylenmesi lazım?
Odun topluyorum.
Dihkan, evamire hazır olun. Beli, hay hay.
Hay hay.
Odun pek faydalıdır. Ala. Say eylemeye hazır mısınız? İdrak eyledim. Say eylemeye hazır olun.
Odun toplarken de böyle sesler çıkarıyor. Altına ne diyecekler?
Onu hemen inşa eyleyeceğim. İdrak eyledim. Bunu ahfadım bile rüyet eyler. Dihkan, azimet eylenecek mekanlar mevcuttur. Beli, tamam. Taharriye iptida eylerim.
Tarihe iktidar eylerim diyerekten de kadın köylüler bu şekilde seslendirilmiş. Erkekler de zaten
Say hem an icra eylerim.
bir önceki videoda vardı ama altında ne diyecekler?
Madeniyat benim hayatımdır.
Madeniyat benim hayatımdır.
Dihkan, vazifeyi nevvirud eyler. Emir eyledigim vari odun top. Cümleten istima eyleyin. Madeniyat benim hayatımdır. Pekala, ne icra eylenmesi lazım?
İç kale yapman gerekiyor mesela.
Hemen inşa ederim.
Hemen inşa et. Evet, köylüler böyle askeri birimlerde
Kemankeş, cevval olun.
ne gibi değişiklikler olmuş?
Dirilin. İleri. Kemankeş, seri olun. İnhina cevvaldir.
Bakın seri olun oldu.
Seyr eylemeye iptida eylerim. İdrak olundu.
İdrak olundu.
Emrin üzere hareket eylerim.
Acaba elit güncellemesinde değişiyor mu?
Ateşe cevvalim. Kemankeş emrin üzere kemankeş evamir amadedir. Tamam, hemen.
Mızraklar.
Asakir, harbeniz doğru. Hal oldu bilesin. Harbeciler, hareket eyleyin. Emrin Harbeci tarike revan.
Harbeciler hareket eyleyin.
Harbeci hazırdır. Kuvve-i askeriye seyreyler. İcra eyleyeceğim. Emir eyledigim vari seyreyin. Ne icra eyleyeyim? Harbeci ilerler.
Harbeci ilerler.
Kuvve-i askeriye seyreyin.
Hemen sıradaki seslendirmeye geçiyoruz. Silahşörler.
Cenge vazifeye sevmaya hazırım.
Evet, silahşörlere bakıyoruz hemen.
Beni bir vazifeye sevk eyle. İdrak olundu. Cenge azimet eylerim.
Aa, ses yok.
Emri hareket vürud eylerim. Galibiyet için azimet eylerim.
Galibiyet için azimet eylerim.
Emrinle tarike revan olurum. Cümleniz hazır olsun.
Cümleniz hazır olsun.
Emir eder. Meşi askeri. Evamirine her daim hazırım. Emrin başım üstünedir. Evamirine itaat eylenecek. Evamirine her daim hazırım. Asakir, haydi hedefimiz cihetine ilerleyelim. Asakir, kat eylenecek yol mevcut. Emir eylersin, tevakkuf eylerim. Tarıga giderim.
Targ'a giderim. Target'a giderim mi acaba? Evet, silahşörlerin sesleri de böyleymiş. Şimdi sıra geldi kuşatma ünitelerine. Öncelikle zaten 2 adet mancınık çıkmıştı.
Saray evamire hazırdır.
Hemen bakalım.
Muhasara silahı tarike revan oldu. Silah muhasara hazırdır. Emir eylersin. Kahve eşya hazır olun. Evamire hazırım.
Evamire hazırım.
İdrak olundu. Silah muhasara hazırdır. Silahı muhasara hareket eyler.
Hareket eyler. Peki atak verince ne oluyor?
Muhasara edin.
Muhazzara edin.
Silahı muhasara hazırdır. Gülle taarruzuna iktida eyleyin.
Diyerekten de sesler bu şekildeymiş. Tabii siz durun bakayım.
Eslihayı tevakkuf ederim. Eslihayı icra edin.
Ve sıra geldi 4. çağa geçtiğimizde neler olacağına.
Hey, tembellik eder.
Ah!
Devam eyle.
Tembellik edersin, devam eyle diyor.
Dihkan hazır vaziyette intizar eyler.
Hemen şuradan 3 numara gelsin.
Dükkan yola revan olun.
Cevval olun, taze evamir.
Dihkan evamire hazır.
Hemen 4. çağa da atlayalım. Sonra da
Onu hemen inşa eyleyeceğim.
son çağ seslerine bakalım. Sahi topuğunun seslerine bakalım. Hemen şuradan bir...
Evamire hazır. Silah muhasara hazır.
Pekala inşa edilmiş ala bir.
Emrin muhasara silahına emrin nedir?
Şimdi hemen köylülere bakıyoruz.
Talimatları intizar ederiz ehli kariye. Haydin yola revan olalım ehli kariye. Evet. Ehli kariye hareket edin. Ala. Hizmete hazırım. Badehu orada olurum. Hazır olun ehli kariye. Taze evamir. Hay hay. Tamam. Senden daha tizim.
Senden daha tizim, senden daha diriyim diyor herhalde.
Bana bir emrin mi mevcuttur? Onu tiz saydedeceğim.
Onu tiz side edeceğim. Şimdi
Muhasara silahına emrin nedir?
katapulta bakalım.
Hal oldu bilesin.
Hal oldu bilesin.
Cümle teçhizat içtima edildi. Yola revan.
Tirendaz, hazır olmamız icap eder. Evet, akılane bir emir idrak olundu.
Kimi saydı emrine amadeyim.
Emrine amadeyim.
Menzili nişanı cedide intikal eylenir. Evamirin akılanedir. Mümkün surette tiz hareket eylerim.
Nizem senin tiz icra eder.
Tiz icra ederim. Artık tizler çoğaldı.
Nizem omzumda rah.
Emire hazırım. Şan-ı şeref iktisap etmeye azimet ederim. Evamirin hal olacaktır.
Hemen silahşörlerin de sesine bakalım.
Evamirini intizar. Asakir, vakti harekettir.
Toplu mızraklı hareketi.
Nizedar, cemrün olur.
Emrin olur. Peki
Mancinik için bir emrin var mıdır?
mancünük.
Emrin üzere tebdili mekan ederiz. Espiringal hazırdır.
Espiringalt hazırdır.
Evamiri hallederim.
<laughs> Espiringalt.
Espiringal'e bir emrin var mıdır? Ağır esliha yola revan oldu.
Yola revan oldu. Hemen şuradan şahi topunu da yapalım.
Emrin nedir? Neyi harap etmemiz lazım? Muhasara silahına, muhasara silahına emrin nedir?
Muhazzara silahına emrin nedir?
Emrin nedir? Neyi harap? Eslihayı muhasara yok. Mancinik hazırdır.
Mancınık hazırdır, çok iyi.
Evamir emrin başım üstünedir.
Toplarda ne ses veriyor bakalım?
Emrin nedir? Neyi harap etmemiz lazım gelir?
Emrin nedir? Neyi harap etmemiz lazım gerekir?
İcra olundu bilesin.
İcra olundu bilesin.
Muhasara silahına emrin nedir?
Muhazzara silahına emrin nedir? Lan mancuniki diyorsun.
Ağır esliha yola revan.
Bari sahi topu da dese bari.
Muhasara silahına emrin nedir? Eslihayı muhasara yoldadır. Emrin nedir? Neyi harap etmemiz lazım? Siz icra ederim.
Tiz icra ederim gibi seslendirmeler de mevcut. Onun haricinde çağa geçerkenki seslendirmeleri de gördük.
Herkes istima et. Evamiri cedid mevcut.
Emaremi cedid mevcuttur. Bütün işçiler bir araya topla.
Emir, evamir.
Herkes istima etsin. Güzergahımız muayyen oldu. Haydi nazimet edelim.
Güzergahımız muayene oldu. Hadi azimet edelim.
Emrin başım üstüne.
Bakalım Sultanahmet Camisi'ni yapınca bir ses verecek mi?
O binayı inşa edeceğim. Neticeden memnunum.
Hazır olun. Nizeleriniz pekala nizedar.
Hazır olun.
Azimet vaktidir.
Asakirin cenge hazır. Haydi seyir.
Şöyle hemen Sultanahmet Camisi'nin önünde toplanalım arkadaşlar.
Nizedar, karındaşlarınızla omuz omuza. Emrin bak.
Herkes istima et. Evamiri idrak ettim.
Hepiniz toplanın.
Tirendaz, evamir tirendaz. Hareket eyleyin.
Eslihayı muhasara hazırdır. İleri, seyredin
Harekete nizedar yola mekanınız nizelerinizi alıp yola revan olun.
eslihayı muhasara hazır vaziyette.
Tirendaz, tirendaz. Aynı yeniz derleyip hareketi intikal edin.
Asakir, vazifeye hazır. Emrin başım gözüm üstünedir.
Emrin başın gözün üstünedir.
Cümle eşya hazırdır. Eşyayı muhasara.
Cümle eşya hazırdır.
Azimet vaktidir. İdrak.
Beyler, şan ve emrin olur.
Tirendaz, bu var emre kurban olurum.
Mekanınız muhafaza edip tabii hemen.
Tabii hemen.
Dikkat! Evamiri cedid vüsul eder. Güzergahımız muayyen oldu. Haydi nazimet edelim.
Güzergahımız şöyle.
Herkes istima etsin.
Evamiri idrak ettim.
Tamam. İdrak et.
Sen ne hal emir edersin?
Cümle eşya hazırdır. Hallederim.
Nizedar, cesaretiniz sen ne hal emir edersin?
Eslihayı muhasara hazır. Eslihayı muhasara hazır. Eslihayı muhasara yola revan.
Sesler çok güzel ya.
Asakir, vazifeye hazır olun.
Tirendaz.
Eslihayı muhasara hazırdır. Tiz icra ederim.
Tiz icra edelim.
Eslihayı muhasara azimet vaktidir.
Peki bir şey söyleyeceğim.
İleri mancı cümle eşya hazır.
Mancınıklar orada kalsın. Öyle Sultanahmet'i de kadrajı alaraktan sevgili YouTube hanımefendiler, beyefendiler.
Hazır olun. Geride tevakkuf etmemeye gayret edin.
Elimden geldiğince de tüm seslendirmeleri sizler için göstermeye çalıştım. Tekrardan verdiğiniz destekler için çok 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 teşekkür ediyorum. Ama bir de dur, topların sesini bir saldırı sesine bir bakalım.
Eslihayı muhasara hazır vaziyette intizar eder. Hay hay. Ateş edin, heba etmeyin. İdrak edin.
Bir daha.
Haydin, hışmımızı şunlara ihsas ettirelim.
Dol. Top seslerinde Fatih Sultan Mehmet top seslerinde ateş ederken ki sesini duymuş oldunuz bu vesileyle efendim. Bir de unutmadan dur.
Eslihayı muhasara, ateş et. Asakir, evamirimiz vusul.
Hemen şuradan bir cami yapalım.
Herkes istima etsin. Cedid usul eder. Muntazam yapıldığından emin olacağım.
Topkapı Sarayı yapalım.
İstima ve cihetimi senin iraden tayin edecek.
Cüretimi.
Biraderlerim, Allah için azimet ederiz. Evamir.
Nizam senindir. Nizedar emir edin.
Tamam, durabilirsiniz artık toplar.
Emri eslihayı muhasara, emrin üstü tevakkuf ettim.
Hanımlar beyler, sevgili esnaf ailesi, elimden geldiğince tüm seslendirmeleri size göstermeye çalıştım. Umarım ki bu videoyu da beğenirsiniz, yorum yaparsınız. Koca koca like'ları basıp WhatsApp gruplarında, Discord gruplarında esnaf abinizi önerirsiniz de daha çok Age of videoları gelmeye devam eder. Belki kaçırdığım seslendirmeler olabilir. Bu seslendirmeleri de varsa lütfen alta yorum yazarak bana bildirmeyi unutmayın efendim. Hepinizi öpüyorum. Esen kalın, keyifli kalın. Görüşürüz. Bye bye.